Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tığ işi çok güzel bir bere tarifi paylaşacağım. Sanki şişle örülmüş gibi duruyor. Bakın o kadar güzel bir örnek ki e, inanılmaz keyifli ilerliyor. Bir günde bir tane bereyi çok rahatlıkla bitirebilirsiniz. Hatta böyle birkaç saat içinde bitirebileceğiniz bir çalışma. Çok çok kolay. Örgüye ilk kez başlayanlar bile eminim ki bunu çok rahatlıkla yapabilirler. Ben daha önceden de atkısını e, sizlerle de paylaşmıştım. Bakın takım olarak e, atkımıza bir de bere çalıştık bu videoda. Hemen şöyle beremizi görelim. Bakın lastik detayını görüyorsunuz. Model sanki şişle örülmüş gibi. Hemen şöyle berenin tepe kısmında sizlere göstermek istiyorum. İnanılmaz kolay. Bakın diğer arka tarafında görelim. Birleştirme noktasını görüyorsunuz. Neredeyse hiç belli değil. Takıldığı zaman çok güzel duruyor. E, ölçülerini nasıl yaptığımızı, hangi ipi kullandığımı bütün detayları videoda sizlerle adım adım paylaştım. Umarım faydalı bir içerik olur. Bunu ben yetişkin için hazırladım ama e, başınıza göre sizler istediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Yetişkine hazırladığımız gibi bunu çocuklara da hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi ölçülerle nasıl oynayacağınızı adım adım detaylı olarak sizlerle paylaştım. İçim esnen güzel bir proje oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Beremi örmek için Aksa Örgü Butik'ten almış olduğum Kartopu'nun melange wool ipliğini kullanacağım. Birçok farklı rengi var. Bu ipten sipariş vermek için Aksa Örgü Butik'in iletişim bilgilerini ekleyeceğim açıklama kısmına. Oradan güvenle siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Hemen şöyle kullanmış olduğum ipin renk kodunu da sizlere göstermek istiyorum. İçeriği yüzde seksen akrilik, yüzde yirmi yün olan bir iplik ve yüz gram yüz yetmiş metre uzunluğunda bir tane bere için bir yumak yeterli olacak. Daha önceden de hatırlayanlar olacaktır. Atkısını sizlerle paylaşmıştım bu modelin. Atkı için dört yumak kullanmıştım. Yine ölçüleri o videoda paylaşıyorum. Atkının tarif linkini de videonun açıklama kısmına ekliyor olacağım. Ve burada şunu da söylemek istiyorum. Burada şimdi bereyi çalışırken altı milim tığ kullanacağız. Burada e, atkımızı çalışırken de altı buçuk milim tığ kullanmıştım. Bakın bere için altı milim, atkı için ise altı buçuk milim e, tığ kullanarak çalışmamı hazırladım. Bu bilgiyi de vermekte fayda var. Şimdi artık beremizi örmeye geçelim. Bakın tek olarak kullanmış olduğum ipin dokusunu da şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Tığ numaram da dediğim gibi altı milim olacak. Ben yumuşak bir doku istediğim için altı milim tercih ediyorum ama sizler kendi elinize göre örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Şimdi burada işe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz.
Şöyle ilk zincirimizi kilit yaptıktan sonra ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi çekiyoruz. Şimdi burada iki, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çekiyorum. Şimdi yedi zincir benim için yeterli. Bunu isterseniz çocuk için de yetişkin için de yedi zincir çekebilirsiniz. Ama ipiniz ince ise, örneğin daha farklı bir ip kullanıyorsunuz. İpiniz ince, tığ numaranız ince. Mutlaka buradaki zincir sayısını daha fazla yapın. Ama ipiniz kalın, e, benim kullanmış olduğumdan da kalınsa eğer zincir sayınızı beş de yapabilirsiniz, altı da yapabilirsiniz. Bu şekilde oynamalar yapabilirsiniz. Bu aslında lastik kısmının, berenin lastik kısmının boyunu oluşturuyor. Bunu istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Şimdi biz burada yedi tane zincirimizi çektik. iki, dört, altı, yedi. Şimdi zincirin düz kısmını değil, ters çeviriyorum. Ve bakın arkada bulunan şu tek çizgilere batacağız. Kesik çizgileri kullanacağız. Şimdi yedinci zincir bizim dönüş zincirimiz oluyor. Burada hemen son zinciri bırakıyorum. Bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine batıp ilmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği bekleyen ilmekten kaydırarak geçiriyorum. Aslında zincir tekniği bakın. Şimdi bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine batıyorum. İlmek çıkardım. Çıkardığım ilmeği bekleyen ilmekten geçirerek kaydırıyorum. Bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine batıp ilmek çıkarıp kaydırdım. Bir sonraki zinciri aynı şekilde batıyorum. İlmek çıkarıp tekrar bir kaydırma yapıyorum. Bu şekilde son zincire kadar toplamda altı tane kaydırma noktamız olmuş olacak. Şimdi buradaki altı nokta benim için yeterli ama dediğim gibi sizler bu ölçüyü daha fazla istiyorsanız eğer daha fazla zincirle de başlayabilirsiniz. Şimdi altı defa kaydırma yaptık. Şimdi zincir çekip dönüş sağlayacağız. Bir tane zincirimizi çekiyoruz ve örgümüzü şu şekilde çevirip tutuyoruz bakın. Zincirli noktaya değil, çektiğimiz zincire değil, son kaydırma yaptığımız nokta bakın V V duruyor. Bunların şu tek kanatlarına batacağız. Dışta duran bakın. Şimdi hemen ilkine batıyorum. Zincirli noktaya dokunmuyorum. Bakın bu çektiğim zincir dönüş zincirim. Hemen gelen ilk kaydırma noktasının tek kanadına batıp ilmek çıkarıp bekleyen ilmeğimden kaydırıyorum. Bir sonraki göstermiş olduğum noktaları batıp tekrar kaydırma ile devam ediyoruz. Ve bu bize lastik görüntüsünü ve esnekliğini vermiş oluyor bakın. Tek kanatlarına batıp kaydırma yapıyoruz. Şimdi son noktaya geldik. Son V şeklinde duran kaydırmaya da batıp altıncı kaydırmayı yapıyoruz. Bakın saydığınızda iki, dört, altı tane kaydırma yapmanız gerekiyor. E, mutlaka sayarak ilerleyin örgüye yeni başlamışsanız eğer. Bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Zincire dokunmuyorum. Kaydırma yaptım. Son noktanın dıştaki kalan tek kanadına batıp ilmek çıkarıp kaydırmamı yapıyorum. Bakın şu şekilde tek çizgiye batıyoruz. V V duran noktaların şu tek çizgilerine batarak Kaydırmalara devam ediyoruz. Batıyorum, ilmek çıkarıp kaydırıyorum. Batır, batıp kaydırma yapıyorum. Bakın hep aynı noktalara kaydırma yapıyorum. Son noktaya da geldim. Bakın bu noktaya da batıp kaydırmamı yaptım. Bir zincir çekip örgümü tekrar bu şekilde tutup çeviriyorum. Zincire dokunmuyorum. Son yaptığım kaydırma noktasının dıştaki tek kanadına batıp kaydırmalara başlıyorum. Bakın kaydırmalarımı yaparak lastik görüntüsünü böyle sanki şişle örülmüş gibi de güzel bir görüntü oluşuyor. Bakın şöyle bir miktar örelim. Ortaya çıksın. Bir zincir çekip çeviriyorum ve tekrar altı tane sırayla kaydırmalarımı yapıyorum. Bakın bu şekilde lastik görüntüsünü elde etmiş oluyoruz. Şimdi burada işimiz çok kolay. Baş, baş çevremizi saracak kadar, bu da yaklaşık ortalama yetişkin için yani bir berenin eni yirmi iki yirmi üç santim ya da yirmi santim ile yirmi beş santim aralığında oluyor. Toplamda açtığımız zaman yani kırk dört kırk beş elli santime yakın bir ölçü elde etmiş olacağız. Mutlaka şu esneme payını da hesap ederek bu istediğiniz ölçüde olabilir. Şimdi ben bunu tarif etmiş olduğum gibi uzatacağım. Kaç santim ördüğümü de şimdi sizlerle paylaşıyor olacağım. Bakın burada lastik örgümüzü yeteri kadar uzattık. Bu aşamada ördüğünüz zaman mutlaka baş çevrenizi ölçün. Şöyle bu ucu tutup başınıza taktığınız zaman rahat oluyorsa eğer ölçünüz olmuş demektir. Şimdi burada santim olarak da ölçü vereceğim ama elden ele göre değişebilir. Örneğin bu ilmekleri daha sıkı, daha gevşek yapabilirsiniz. Bu da farklılık gösterir mutlaka. Hemen şöyle santim olarak ölçü söyleyeceğim ve mutlaka şöyle bir miktar esneme payını da dahil ederek ölçmenizde fayda var. Bakın yaklaşık şöyle kırk üç kırk dört santim kadar oluyor. Bunu da şöyle katladığım zaman bakın ikiye katladığımız zaman ölçüsü de yaklaşık dediğim gibi yetişkin için yirmi yirmi bir santim gibi bir ölçü etmiş, elde etmiş olacağız. Şöyle bakın dikeceğiz bu taraftan da şöyle bir ölçü oluyor. Dediğim gibi yetişkin için yirmi santimle yirmi beş santim aralığında oluyor. Tabi baş çevrenize göre bu değişebilir. Çocuk için çalışıyorsanız eğer buradaki ölçüyü daha küçük yaparak da başlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi ölçülendirmeyi bu aşamada yapabilirsiniz. Bu teknik gerçekten çok çok kolay oluyor. Şimdi bakın kısa ipim burada. Kaydırmamı yaptım. Şimdi burada son altıncı kaydırmayı yaptıktan sonra şöyle bir tane zincirimi çekiyorum. Burada tığıma doluyorum. Hemen şu gelen bakın. Burada e, bakın sıra sıra uzun uzun sütun sütun duran V noktaları var. Hemen şu gelen ara boşluğa batıyorum. Bakın bir zincirden sonra hemen şu ara boşluğa batıp tığıma dolayarak batıyorum bakın. Tığıma doladım. Hemen gelen ara boşluğa batıp İlmek çıkardım. üç ilmeğim var, doluyorum. Üçünü tek seferde toplayarak bir tane tekli trabzan ördüm. Bakın modeli kurmaya başlıyoruz artık. Şimdi bir tane sütunu atlıyorum. Buradaki V V duran, bakın uzun çubuk şeklinde duran noktayı atlıyorum. Hemen şu araya batacağım bakın. Bir sonraki araya. E, buradaki ikinci sütunun hemen sağındaki kalan boşluğa batacağım. Buraya tekli trabzan ördük. Hemen bir sonraki sütunun, yani şu sütunu aslında tekli trabzan ördük. Hemen sıradaki sütunun e, gelen sağdaki boşluğuna dolamadan direkt batıyorum. İlmek çıkardım. Çıkardığım ilmeği kaydırıyorum. Tığıma doluyorum. Bir sonraki sütun bakın. Burayı çalıştık. Şimdi bir sonraki boşluğumuz burası. Hep bu sütunların sağındaki boşluğa çalışacağız. Hemen bakın göstermiş olduğum boşluğa batıyorum. İlmek çıkardım. üç ilmeğim var, doluyorum. Üçünü tek seferde topladım. Bir sonraki sütunun bakın hemen sağındaki boşluğuna tığıma dolamadan direkt batıyorum. İlmek çıkardım. Bakın lastikteki kullandığım teknik, kaydırma tekniğini kullanıyorum. Burada artık modeli kurmaya geçtik. E, modeli kurarken de eğer eliniz sıkıysa mutlaka tığ numaranızı yarım milim ya da bir milim büyütün. büyütün. E, çok sıkı örerseniz yukarı toplama yapar, lastik böyle aşağıda çok geniş kalır. Buna dikkat edin mutlaka. Kaydırmadan sonra tığıma doluyorum. Hemen sıradaki sütunun sağındaki geniş boşluğa batıp tekli trabzan. Bir sonraki boşluğumuza batıp kaydırma. Doluyorum. Bir sonrakine tekli trabzan. Bir sonraki boşluğumuza kaydırma. Bakın bu şekilde bir tekli trabzan, bir kaydırma şeklinde ilerleyerek göstermiş olduğum noktalara batarak sıra sonuna kadar geliyorum. Sıramızın sonuna geldik. Kaydırmadan sonra sıradaki sütunun geniş boşluğuna batıyorum. Tığıma doladım. Hemen buraya bir tekli trabzan. Sonda bakın bir tane sütun kalıyor. Hemen bu noktanın, e, noktanın e, sağ geniş boşluğuna batıyorum bakın. İlmek çıkarıp kaydırma yaparak sırayı bitirdim. Şimdi e, tekli trabzanla başladık. Kaydırmayla sıra bitti. Şimdi bir tane zincir çekip örgümüzü ters çeviriyoruz. Bakın açık halde öreceğiz, sonra birleştireceğiz. Şimdi e, ters çevirdikten sonra kaydırmayla bittiğimiz için tığıma doluyorum. Bakın şuradaki zincirli noktaya değil, kaydırmanın olduğu boşluğa batıyorum. Bakın kaydırmanın olduğu boşluğa battım, ilmek çıkardım. Baştaki e, başlangıcı yapıyoruz. Yine tekli trabzanla başlıyorum. Tekli trabzanın tepesine geliyorum bakın, tepe boşluğuna tekli trabzanın direkt batıp ilmek çıkarıp kaydırmamı yapıyorum. Tığıma doluyorum. Kaydırmanın olduğu bakın V şeklinde duruyor zaten. Tepe boşluğuna batıyorum kaydırmanın. İlmek çıkardım. Üçünü tek seferde örerek tekli trabzan örüyorum. Tekli trabzanın tepesine batarak bakın bu şekilde batış yapıyorum. Şöyle altta da bir geniş çizgisi var bakın tekli trabzanın. V şeklinde duran noktaya batıp ilmek çıkarıp kaydırma yapıyorum. Doluyorum. Kaydırmanın olduğu boşluğa geliyorum. Bakın bu şekilde kaydırmaya tekli trabzan, tekli trabzanın olduğu noktaya Kaydırma yapıyoruz. Bu tekli trabzanın çakma sık iğne de deniyor ama doğrusu tekli trabzan. Doluyorum. Tekli trabzana gelip e, kaydırma noktasına gelip tekli trabzan, tekli trabzana kaydırma şeklinde ilerliyorum. Bakın model gerçekten çok çok kolay. Elinize aldığınız zaman ne kadar kolay olduğunu sizler de göreceksiniz. Kaydırmayı gördüğüm zaman kaydırma boşluğuna tekli trabzan, tekli trabzana kaydırma şeklinde ilerliyorum. Bakın. Umarım açıklayıcı olmuştur. Şöyle göstermek istiyorum. Hemen model ortaya çıkmış oluyor ikinci sıradan itibaren. Şimdi tarif etmiş olduğumuz gibi sıra sonuna kadar gelelim. Bakın sıramızın sonuna yaklaştık. Tekli trabzandan sonra tekli trabzana kaydırmamızı yapıyorum. Doluyorum. Hemen burada tekli trabzanı görüyorum. Bakın. Ee, özür dilerim. Kaydırmayı görüyorum. Kaydırmaya tekli trabzan. Başlarken tekli trabzanla başlamıştık. Bakın en son nokta burası. Tekli trabzanın tepesine batıyorum. İlmek çıkarıp kaydırmayla sıramı bitiriyorum. Ee, burada tekli trabzanla başladık. Bitirirken kaydırmayla bitiriyoruz. Şimdi bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Kaydırmayla bitirdiğimiz için yeni sıraya tekli trabzanla başlıyorum. Bakın direkt kaydırmayı görünce tığımıza doluyoruz. Kaydırmanın olduğu bakın boşluğa batıyorum bu şekilde. Hemen tepesine bir tane tekli trabzan. Bakın şurada bir kaydırma var. Kaydırmanın tepesine, e, tekli trabzanın tepesine kaydırma yapıyorum. Kaydırmaya tekli trabzan, tekli trabzana kaydırma şeklinde ilerliyoruz. Zaten şöyle dokunduğunuz zaman bakın kabarık olan tekli trabzan, zayıf duran noktada e, kaydırma noktası. Şimdi tığıma doluyorum. Kaydırma boşluğuna bakın şöyle özellikle modeli yakından göstermek istiyorum. Kaydırma boşluğuna bu şekilde batıyorum. Tekli trabzanımı örüyorum. Bakın modeli gevşek gevşek örüyorum üst kısımda. Eğer eliniz sıkıysa mutlaka lastiği küçük numaralı tığlarla çalışın. Üst modeli daha büyük numaralı tığlarla çalışabilirsiniz. Şimdi tekli trabzan bakın kabarık olan nokta. Şimdi geliyorum bu noktaya batıp kaydırmamı yapıyorum. Şimdi model daha açık görünüyor bakın bu şekilde. Tekli trabzandan e, kaydırmadan sonra hemen kaydırma noktasına batıp tekli trabzan, tekli trabzana kaydırma. Umarım açıklayıcı olmuştur. İpim birazcık koyu renkli. Umarım net bir şekilde görünüyordur. İfade ederek de sık sık belirterek de açıklayıcı olmaya çalıştım. Umarım ifade edebilmişimdir. Tekli trabzana kaydırma, kaydırmaya tekli trabzan örerek sıra sonuna kadar gelelim. Bir kez daha bitiş ve başlangıcı burada sizlerle paylaşalım. Sıramızın sonuna geldik. Kaydırma noktasına tekli trabzanımızı örüyoruz. Son nokta tekli trabzanla bitmiş. Hemen tepesine batıyorum. Bakın şöyle Tepesine batıp tekli trabzanın ilmek çıkarıp kaydırmamızı yapıp bir zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi kaydırmayla başladığı için sıra tığıma doluyorum. Hemen kaydırma boşluğuna batarak tekli trabzanla yeni sıraya başlıyorum. Bakın kaydırmayla bitiyor. Tekli trabzanla yeni sıramız başlıyor. Bu şekilde tekli trabzan, tekli trabzanın tepesine de kaydırma şeklinde ilerliyoruz bakın. Sadece bu kadar kolay bir örnek. İki teknikle kaydırma ve tekli trabzanla çalışmamızı hazırlıyoruz. Şimdi tarif etmiş olduğumuz gibi bakın beremizin boyunu yeteri kadar uzatalım ve bir sonraki aşamaya birlikte devam edelim. Bakın modelli kısmı yeteri kadar uzattık. Şimdi santim olarak ölçü vereceğim sizlere. Bakın bu kısım yaklaşık on dokuz yirmi santim kadar oldu. Ee, şu lastik kısmı ise lastik kısmında ölçüsünü verelim. Bu lastik kısmı da beş santim. Yani toplamda bakın e, örgümüzün boyu yirmi beş santim ölçüsüne kadar e, oldu. Yani bu yirmi beş santim olmak zorunda değil. yirmi üçte bırakabilirsiniz. yirmi iki santim yapabilirsiniz. Aslında istediğiniz salaşlıkla da alakalı. Ben böyle çok e, tam kafaya otursun istemiyorum. Birazcık yukarıda bolluk olsun istediğim için bu şekilde e, toplamda yirmi beş santim ölçüsünde yaptım. Şu kısım beş santim. Bu noktayı da yirmi santim olana kadar ördüm ama sizler e, yirmi santim değil de daha az da yapabilirsiniz. Daha fazla da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Şimdi bakın burada sıramı ördüm. Şimdi e, burada kısa ipin olduğu kenardayım. Bakın bu taraftayım. Şimdi örgümün e, bu kısmı düz olsun istiyorum. Çünkü modelin tersi düzü yok. Bakın iki tarafında kullanabilirsiniz. Hangi tarafını kullanmak istiyorsanız o tarafını kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bakacağım. Hangi tarafını kullanalım? Şöyle baktığım zaman bakın burada diş dişi görüntü var. Bu tarafta ise yok. E, şu kısım düz kısmı olsun. Diğer taraf ters kısmı olsun. Düz kısmı içeride kalacak şekilde şöyle ikiye katlıyorum. Şimdi burada son e, kaydırmayı da yaptıktan sonra tekli trabzanı e, bakın şöyle ne yapmışız bunu da görelim. Tekli trabzandan sonra tekli trabzana kaydırma yapıp bir tane zinciri çektim. Bu zincirden sonra bakın hemen ikiye katlıyorum. Buradan tığla birleştirme yapacağım ama isterseniz etamin iğnesiyle dikiş de yapabilirsiniz. Bu tamamen zevkinize kalmış. Şimdi burada hemen bakın ilmeği bıraktıktan sonra buradaki tekli trabzanın tepesine batıyorum. İlmeği buradan alıyorum. Batış yaptığım noktadan geçirip burada şöyle bir tane zincir çekeceğim. Şimdi uygun boşluklara karşılıklı batarak birleştirme yapacağım. Bu noktayı bağladım. Hemen uygun gelen bir boşluğa batıyorum. Karşı parçadaki uygun boşluğa batıp ilmek çıkarıp çıkardığım ilmeği bekleyen ilmekten kaydırarak geçiriyorum. Bunu da yaparken çok sıkı sıkı yapmıyorum. Uygun boşluğa battım. Karşı parçadaki boşluğa batıyorum. İlmek çıkardım ve bekleyen ilmeğimden kaydırdım. Bakın şöyle uygun boşluklara batarak karşılıklı birleştirme yapıyorum. Dediğim gibi sizler daha farklı birleştirmelerde yapabilirsiniz. Bu birleştirmeyi yaparken de elimi çok sıkı tutmuyorum. Örgünün gevşekliğinde yapmaya dikkat ediyorum. Bakın bu şekilde kenar kısmını birleştireceğiz. Şimdi birleştirme kısmını tamamlayalım. Model, modelli kısmında şuradaki birleştirmeyi de hemen sizlerle paylaşalım. Bakın burada şu desenli kısmı birleştirdik ve lastik kısmına geldik. Şimdi burada son noktaya da batacağım. Hemen şöyle bakın modelin olduğu son noktalara da batıp kaydırmamı yapacağım. Bu kaydırmadan sonra bakın düz tarafından birleştireceğim. Çünkü lastikte herhangi bir görüntü bozukluğu olsun istemiyorum. İlmeği esnetip şöyle ön tarafa alıyorum. Bakın ilmeği çok da esnetmeyelim. Şöyle bırakalım. Bakın ön tarafa çeviriyorum. Şimdi ipi düz tarafa aldım bakın. Şöyle birleştirme yapacağız. Yine ip alt taraftan gelecek. Burada direkt batış yapacağım yer altı tane kaydırma noktam vardı. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bunların ön kanadına batıyorum. Karşı parçada da diğer kanada batıyorum bakın. Bu taraftaki kanada batıp ipi alttan alıyorum. Batış yaptığım noktalardan geçirerek kaydırma yapıyorum. Hatta şöyle düzüne çevirelim. Daha net görünsün. Bakın düz tarafına çevirdik. Lastik kısmını düzden birleştiriyorum ki güzel bir e, görüntü yakalamış olalım. Buradaki bakın V V duran kaydırmaları görüyorsunuz. Öndeki kanada batıyorum. Karşı parçadaki bakın dıştaki kanada batıyorum. İkisini de aynı noktasına batıp ilmek çıkarıp tekrar bir kaydırmayla bu kısmı birleştirmiş oluyoruz. Zaten sayılarımız eşit. Bakın şöyle ön noktalarına V V duran tek kanatlara batıp kaydırma yaparak birleştirmeyi yapmış oluyoruz. Şimdi son noktaya batıyorum. Bu tarafta da şöyle tığ yardımıyla son uca batıyorum. Sonra bir tane zincir çekip burada bakın şöyle birleştirme kısmını göstermek istiyorum. Kaydırmayla birleştirmiş olduk. Şimdi burada ipi zincirden sonra şöyle bir miktar uzun bırakıp keselim. Sonra bunu etamin iğnesiyle gizleyeceğiz. Şöyle sıkılayalım. Kısa ipleri de içeride gizleyerek bu kısmı tamamlamış olacağız. Şöyle bakın birleştirme noktasında göstermek istiyorum. Desenli kısımda da birleştirme bu şekilde oldu. Şimdi etamin e, iğnesi kullanarak şu tepe kısmını toplayacağız. Ben modelde herhangi bir eksiltme yapmadım dediğim gibi. Ama isterseniz eksiltmelerde yaparak da bitirebilirsiniz. Ama düz kolay bir örnek. Eksiltme yapmaya dahi gerek yok. Toplayacağım kadar bir miktar ipi şöyle kesiyorum. Düğüm atmayacağım. Hemen şöyle tekrar tersine çevirelim. Tersten toplayalım ilmekleri. Bakın hemen birleştirme yaptığım yerden şöyle birkaç noktadan İpimle şöyle biraz da kısa ip bırakacağım. Onu sonradan bağlarız. Şimdi burada her bir nokta başak başak görünüyor bakın. Bunlara şöyle sırasıyla batıyorum ve ipimi etamin iğnesi yardımıyla geçiriyorum bakın. Şöyle başak başak duran tığ ile batış yaptığımız yerlere bakın iğne yardımıyla batıyorum. Ve şimdi bu tepe noktasını toplamış olacağım. Şimdi göstermiş olduğum gibi bakın bu şekilde toplayacağız. Sıra sonuna kadar gelelim şimdi. Bakın burada son noktaya yaklaştım. Son kısımlara da batıyorum ve bu noktayı toparlıyorum şimdi. İpi zaten burada bırakmıştım bakın. Şimdi bu ipi de şöyle buradan çıkaracağım. Şimdi iki ucu toparlayarak bu kısmı bağlamış olacağım. Şöyle iyice toparlayalım bakın tepe noktasını. İpimizin ucuyla şöyle düğüm atıyorum. Birkaç kere düğümleyelim. Sonra bunu da yine etamin iğnesi yardımıyla tekrar sabitleyerek bakın şu orta kısmı kapatarak ipimizi güzelce gizleyerek sabitlemiş olacağız. Bakın burada şöyle birkaç kere de düğüm atalım. Bakın düğüm attıktan sonra ipimi kestim. Diğer ipi alıyorum. Bunu da gizleyeceğim. Çok e, düğüm yapmaya da gerek yok. Aralardan, örgünün geldiği noktalardan geçirerek gizleyeceğim. Yeteri kadar gizledikten sonra da fazla kalan ipi kesip çıkartıyorum. Şimdi diğer ipleri de gizleyelim ve son halini şimdi sizlerle paylaşalım beremizi. Şöyle bitmiş kısmını düz, düz taraftan da göstermek istiyorum. Bakın tepe kısmı bu şekilde görünüyor. Bakın tepe kısmını topladık. İplerimizi de gizleyerek beremizi tamamlamış olduk. E, bu arada e, şu kısmı e, birazcık hafif içeriden e, buhar verdim. Bakın birazcık model kendini bıraksın diye. Çünkü böyle taktığım zaman buranın böyle sivri durmasını istemiyorum. Takıldığı zaman hafif böyle arkaya düşüyor. Gerçekten çok güzel bir çalışma oldu. Dediğim gibi sizler başınıza göre, baş ölçünüze göre istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Şimdi şöyle en ve boy ölçüsünü vereceğim. Bakın yirmi üç santim eni, boyu da yirmi dört santim oldu. Topladığımız için bir santim de boyu kısalmış oldu. Tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Artan ipiyle bir yumaktan artan ipiyle pompon da yapabilirsiniz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Gerçekten çok şık bir çalışma oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.